Bugün tüm zamanların en korkunç üç D Sprunki animasyonlarına tepki veriyoruz.
Oo, bu çok eğlenceli olacak.
Emin misin Toso? Bence hiç eğlenceli olmayacak. Hatta çok korkacaksın.
<laughs> Beni hiçbir şey korkutamaz Flem.
Onu göreceğiz bakalım Toso. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü animasyonlar gittikçe korkunçlaşacak.
Aha, bu ne Flem? Venda'ya benziyor.
Evet, kediye de benziyor Toso.
Evet. Aha, bu ne? Ya çok korkunç.
Evet, o o oranı yedi.
Aha, aa, rüyaymış.
Yaymış evet.
E, biliyordum.
Bu Messi mi yoksa ya Toso?
<laughs> Galiba Flem.
Barcelona forması giymiş Orun arkadaşlar.
Aha, kapı çaldı galiba.
Evet. Oh, Grey çok korkunç.
Aha. Aa, rüyasını tekrar gördü galiba.
Evet, Grey çok korkunç gözüküyor galiba.
E niye bir kutu tutuyor?
Bilmiyorum, çok da üzüldü aslında. Galiba Orun onu canavar sandı.
Galiba. Baksana. Özür dilemeye gitti galiba.
Evet. Hediyesini aldı.
Evet. Ha, bakalım açınca ne çıkacak içinden.
Evet, özür dilerim dedi galiba.
<laughs> Galiba Flem.
Evet, aa, mutlu oldu.
Sence ne çıkacak içinden Flem?
Bilmiyorum Toso. Umarım bende çıkmaz Toso.
Umarım Flem. Çok korkunç gözüküyor.
Evet, aa sabah oldu. Sabah o kadar da korkunç değilmiş ya dışarısı.
Oho.
O ne oluyor?
Flem, bu video harbiden çok korkunç galiba.
Evet, gerçekten sana demiştim Toso.
Neyse neyse, korkmuyorum. Sıkıntı yok.
O Simon'la beraber kutu açılımı yapıyorlar Toso.
Hadi bakalım. Umarım içinden güzel bir şey çıkar.
Evet, umarım.
Şu an futbol sahasındalar. Top oyuncu... Ay! Top oynayacaklar galiba Flem.
Evet, orada galiba travma olmuş. Her zaman böyle şeyler görüyor. Beni de korkutuyor ya Toso.
Aa, bu da mı bir rüyaydı yoksa? Yoksa eve mi döndü?
Uh, çok korkunç.
Aa, bu ne? Ne yapacak?
Aa, eline plastik bıçak aldı Toso.
Aa, kutuyu açıyorlar Flem. Orun'u beklemediler.
Orun, Orun'un tipinde bir, bir değişiklik var Toso.
Orun çok korkuyor Flem. Bu jumpscare'lar beni çok korkutuyor.
Evet, gerçekten çok korkunç bir video.
Ona yumruk attı gerçek olup olmadığını anlamak için.
Evet, o plastik bıçağı çıkarttı.
Hayır, kaçın, ne yapıyorsun Orun?
Oh.
Hayır. Grey kaç Grey.
Evet, Grey. Oh.
Aa, Orun galiba kendini halüsinasyonda sandı.
Grey. Evet. Ne oluyor şu an?
Kendini rüyada sanıp böyle bir şey yaptı. Hayır.
Evet, aa, bu karakter kimdi Toso?
Oh. Aa, hatırlamıyorum. Arkadaşlar siz adını biliyorsunuz, yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada fark ettin mi Toso? Onun hafızasından Veda'yı çıkarttı.
Evet, korkunç olan şeyi çıkardı. Böylelikle artık her şeyi iyi bir şekilde görüyor.
Evet ama Grey'in çok umurunda değil. Orun şu an kutu açılımı yapıyor.
Hey, şu an yerde yatıyor.
Evet, o herkes çok sinirlendi görüp.
Evet. Topu aldılar ondan baksana.
Evet, o kafasına vurdu.
Aa.
<laughs>
Bunu hak etti Orun. Aa ne oluyor?
O plastik silahla kafasına doğrulttu.
Aa, umarım bir şey olmaz.
Toso tentürdiyot mu içti Gray? Bana mı öyle geldi?
Galiba Flem ama baksana geri uyandı.
Evet, çok garip.
Bu ağrı kesici olabilir.
Evet galiba.
Aha Orun'a ne oldu?
Evet, onu şu an rehin aldılar ve videoya da çekiyorlar. Oo.
Aa, Gray onu kurtardı.
Evet, yapmayın dedi.
Oysa ki plastik bıçakla ona saldırmıştı.
Evet, yok artık.
Aa işte dostluğun önemi bu Flem.
Evet bu
Biz de, biz de seninle aynı böyleyiz.
Evet bu gerçek bir dostluk Toso. Ben de aynısını yapardım senin için.
Aa sarıldılar baksana.
Evet.
Aa Orun mutlu oldu.
Evet, topunu gösteriyor, hediye. Hediye aldı ona.
Evet beraber oynayacaklar şimdi galiba.
Evet. Peki arkadakiler ne yapıyordu Toso? Pinky videoya çekiyordu falan.
Bilmiyorum Flem ama çok garip gözüküyorlar.
Evet. Aa, takım tutuyorlar.
Aa, aa herkes Orun'u tutuyor.
Evet, birebir maç yapacaklar şu an.
Sence kim kazanacak?
Ben, bence Orun kazanacak. Sence kim Toso?
Bence Gray kazanacak Flem.
Arkadaşlar maç sonuçlandı ve maalesef Gray kazandı.
<laughs> Ben sana demiştim Flem. Her zaman seni yeniyorum.
Of, ben Orun kazanacak sanmıştım ya.
Arkadaşlar Gray'in kazandığını doğru tahmin ettiyseniz abone olmayı unutmayın.
Eğer Orun dediyseniz abone olun arkadaşlar.
Aa, aa topu vurmaya çalışırken düştü.
Evet, bu Vinerik miydi Toso?
Galiba Flem. Baksana gülüyorlar ona.
Evet ama çok yapmacık gülüyorlar ya Toso. <laughs>
<laughs> Evet. Aa Gray yardım edecek galiba.
Evet.
Gray herkese yardım ediyor Flem.
Evet, gerçekten çok iyi biri. Keşke herkes böyle olsa Toso.
Evet. Keşke Flem. Aa topu aldılar. Yoksa rövanş maçı mı yapacaklar?
Evet, rövanş da olabilir. Topu alıp gittiler.
Evet. Aa ona yardım ediyor.
Evet, Vinerik çok mutlu gözüküyor şu an.
Acaba birazdan korkunç şeyler mi olacak Flem?
Olabilir Toso, bilmiyorum.
Umarım çok korkunç şeyler olmaz çünkü hafiften korkmaya başladım.
Topu ağaçta kaldı Vinerik'in Toso.
Aa nasıl alacak onu oradan?
Evet, boyu da yetmiyor, çok kısa.
Aa Gray yine yardım edecek galiba.
Evet.
Sırtına mı çıkaracak yoksa?
O zıpladı.
Oo! Bu Gray'in özel güçleri var galiba Flem.
Evet, nasıl yaptı onu? Kamerada da gözükmedi.
Bilmiyorum Flem ama biraz ürpermeye başladım.
Ben de korkuyorum. Sanki her şey olması gerektiğinden fazla iyi gidiyor gibi.
Evet, yakında bir şeyler olacak olabilir.
Ne yapıyor? Yanına gitti.
Evet.
O ses neydi Flem?
Bilmiyorum Toso.
Ne oluyor?
Bu garip hareketler yapıyorlar Toso.
Oranlara saldıracak olmasınlar Flem.
Bilmiyorum, olabilir Toso. Bir şeyler konuşuyorlar aralarında ama anlayamıyorum.
Evet. Gizli bir dil konuşuyorlar.
Evet. Vinerik de çok korkunç gelmeye başladı. Bir gözü büyük bir gözü küçük Toso ya.
Anlamadım Flem ama çok korkunç.
Oh, yine o robot.
Diğerleri de robot sanki.
Evet. Aa.
Aa, doktora mı getirdiler?
Evet, Vinerik'in bacağı ağrıyormuş arkadaşlar.
Ama Vinerik korkuyor. Gray çok mutlu gözüküyor.
Evet.
Bence onu bir şeye dönüştürecek.
Olabilir. Tüpe soktular Vinerik'i arkadaşlar şu anda.
Gray'e hiç güvenmiyorum.
Evet. Aa,
Aa, git dedi ona.
evet, uzaklaş buradan dedi.
Hayır, bence bir şey yapacaklar Flem.
Evet, uzaklaşıyorlar şu an.
Umarım bir şey olmaz. Gözlerini kapadı.
Evet, Gray çok mutlu gözüküyor bunu yaptığı için.
Aa, ne oldu?
Aa, iyileşmiş galiba Toso.
Galiba Flem. Bakalım Gray ne diyecek?
Evet, bakalım, çok mutlu gözüküyor. Aa, alkışlıyorlar.
Aa, Gray nerede?
Gray, Gray kaçtı galiba Toso.
Aa, Aa bura neresi?
Oh, bu oda neresi?
Aha! mister Black.
Oh, Mister Black yine çok korkunç.
Hayır, Gray bir şey dönüştürüyor galiba.
Oh.
Hayır. Plastik bıçakla Gray'e saldırdı.
Evet, Gray, Gray bayıldı galiba.
Hayır.
Oh.
Etraf çok korkunç gözüküyor Flem.
Evet, Vinerik'in anıları canlanıyor şu an gözünde arkadaşlar. Vinerik bir şey yapmalı.
Hayır Vinerik, kurtar Gray'i hadi yapabilirsin.
Evet, arkadaşını yarı yolda bırakma Vinerik, ona yardım et.
Hayır ya. Ağlayacağım şimdi Flem.
Evet, korkuyorduk, şimdi çok üzülmeye başladık Toso. Bu nasıl bir video ya?
Bilmiyorum Flem ama tüm duygularım karıştı.
Evet, benim de.
Aha, sinirlendi. Hadi saldır ona.
Oh.
Saldır.
Evet. Evet, Vinerik çok sinirlendi.
Hadi. O yüzüne yumruk.
Oo.
Bunu bayılttı galiba.
Evet, mister Black çok şaşırdı şu an Toso.
Aa, yardım bayrağı çıkardı.
Evet ve kaçtı.
Aa, her yer eskisine döndü. Baksana, her yer yemyeşil.
Evet, düzeldi bir anda. Oh.
Aa, yaşıyor.
Evet ama sürünerek yürüyor.
Şimdi binerek onu doktora götürecek galiba.
Evet ama sürünerek yürüyor. Kaplumbağaya benziyor şu an Gray.
Evet ama çok korkunç değil miydi Flem? Her yer bir anda kıpkırmızıydı, sonra bir anda yeşile döndü. Anlamadım neler olup bittiğini.
Evet gerçekten çok korkunçtu Toso.
Flem ben çok korkmaya başladım. Daha fazla izleyemeyeceğim.
Evet ben de sadece bu videoyu izleyenler yeteri kadar beğeni atarsa o zaman ikinci bölüme devam ederiz Toso.
Evet Flem haklısın. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ben kaçıyorum.
Ben de hoşça kalın.
Bye bye.